Merhaba Jet Tipster ailesi. Bugün millilerimizin ikinci maçını analiz ediyorum. Bakü Olimpiyat Stadında, saat 19'da oynanacak dev maçın yayın ekranı TRT1. Türkiye için Euro 2020 kabus gibi başladı. İtalya ile turnuvanın açılış mücadelesine çıkan Ay Yıldızlılar, 90 dakika boyunca oyunu kendi yarı sahasında kabullenirken, ilk yarısı 0-0 sona eren maçın ikinci yarısında Merih Demiral'ın hatasıyla başlayan kötü gidişat, Uğurcan Çakır'ın hatalı pasıyla son buldu. İtalya karşısında 3-0 mağlup olan Türkiye, Euro 2020 elemeleri ve 2022 Dünya Kupası Avrupa elemeleri dahil, son yıllardaki en ağır yenilgisini, oldukça etkisiz bir futbolla aldı. İtalya çok güçlü bir rakip olsa da, Şenol Güneş ve öğrencileri, hızlı atak fırsatlarını sürekli rakibine verdi. Planlanan oyun kurgusunu sahaya yansıtmayı başaramayan Türkiye, Euro 2020 elemeleri H grubundaki etkisinden uzak kaldı. Gruptan çıkmak isteyen Kırmızı Beyazlıların, Galler karşısında kazanmaya ihtiyacı var. Galler milli takımı açılışı bir puanla yaptı. Birinci karşılaşmanın ilk yarısında rakibinden daha etkili bir oyun ortaya koyan Galler, Sommer'i geçmeyi başaramazken, ikinci yarının hemen başında Embolo'ya engel olamadı ve 1-0 geriye düştü. Moore ile skoru eşitlemeyi başaran ekip, geri kalan dakikalarda etkisiz kaldı. İtalya mağlubiyeti Türkiye cephesinde soğuk duş etkisi yarattı. Gruptan çıkmak için kilit maç olarak Galler müsabakasını gören Türkiye, İtalya karşısındaki kötü futbolunu unutturacak bir galibiyet alacaktır. Türkiye'miz kazanır. Bir sonraki karşılaşma analizinde görüşmek üzere, esen.